Arkadaşlar hepiniz hoş geldiniz. Ben Emre. Bugün kanalımızın en sevilen serilerinden olan en duygusal sahneler ve laf sokmaları izleyeceğiz. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açıp bir de şu abone sayımızı artık yükseltirsek çok mutlu olurum. Ve şu anda dev ekranda Instagram hesabım çıkıyor. Oradan da beni böyle bir takip ederseniz çok mutlu olurum. Şimdi daha fazla uzatmadan hop video. Evet.
Evet.
Hoş geldiniz.
Merhaba, hoş bulduk.
Adın ne?
Konuşanlarla başladık.
Ne zamandır birliktesiniz?
sekiz yıldır evliyiz. on senedir birlikteyiz.
Şimdi evlenmeye karar verdik. Nikah tarihi falan alacağız. Evrakları dolduruyoruz falan. Gittik memurun karşısına.
Evet.
Baktılar falan. Siz evlenemezsiniz dediler.
Niye? Kardeşsiniz.
<laughs> Hayır, evlenemezsiniz. Siz kardeşsiniz. Bu ne? Ha, bunu biliyorum.
Temiz konuş oğlum. Ne biçim konuşsan göt mü? Oğlum ne hemen sinirleniyorsun lan? Öyle göt değil, normal göt. He tamam o zaman.
<laughs> Oğlum bu sahneleri çok seviyorum ya. Bu arada sıfır biri izlemiş birisi olarak gerçekten sıfır birin muhteşem bir dizi olduğunu düşünüyorum ben.
Olmasından en çok rahatsız olduğun soru.
Bu güzelliğini nereden alıyorsun?
Sen de rahatsız oluyorsun. Neden rahatsız oluyorsun?
Herkes aynı cevabı vermekten sıkıldım.
Nereden alıyorsun?
Allah beynimden almış, güzelliğime vermiş.
Vurmak istiyorum kendime. Kolonya ister misiniz? Hemen hemen abi, hemen bir kolonya takviyesi şöyle takipçilerime, benim fıstık gibi güzel takipçilerime şöyle kolonyamızı alalım bir. Çünkü ben sinirlenmeye başladım. Ne salak salak cevaplar böyle. Devam.
İlacı alacaktım.
Evet.
Çok geçmiş olsun. Neyiniz var? Kocanız mı aldatıyor?
Ne alakası var? Ben evli bile değilim. Seyahate çıkacağım, uçak korkusu var bende.
E bende de Allah korkusu var. İlaç kullanıyor mu?
Biraz saçma oldu bu. Bok gibi bir espriydi.
Hanımefendi doktor.
Evet, yine.
Bir yıldır sevgililer, muhtemelen evlenirler yakında. Aileler tanıştı mı Seda?
Tanıdım.
Evlilik var yani.
Olacak gibi ama.
Teklif etti mi?
Hayır.
Aa, bağır bağır o.
Etmedi.
Daha erken diye düşünüyorum.
Neden?
Daha çok tanımak istiyorum.
Bence sen evlenmeyeceksin bu arada. Çok bariz. Öyle beklentin var mı evlilikle ilgili?
Var.
Ne zaman bekliyorsun teklifi mesela?
Bir buçuk sene.
Bir buçuk yıl içerisinde etsin mi diyorsun, evlilik mi olsun diyorsun?
Yok, evlilik olacak.
Olacak. Olacak.
Zannediyorum sen de şimdi öğrendin bunu.
Otuzdan sonra ben nişan düşünüyorum.
Düğüne davet edecek misin? Çünkü konu ondan bağımsız gibi hareket ediyorsun. Evliliği düşünmüyorsun net.
iki üç sene sonra bakarız.
Yok kral, bir on beş on altı sene bekle.
<laughs>
iki üç sene sonra bulursa bakar o zaman.
Oo! <laughs> Bir şey diyeceğim. Ya kız da çok böyle tatlı, sempatik yani abi niye evlenmeyi düşünmüyorsun diyeceğim de evet yani her şey güzellik ve sempatiklik değil. Erkeğin düşüncesi normal bu arada. Tanımak istiyor. Bu devirde evlenmek gerçekten çünkü çok zorlaştı. İnsanların artık güzelliği falan değil, artık düşünceler çok önemli. Ya benim için de şahsen öyle.
Rahmetli babam hep derdi ki aşıkla maşuk arasında söze ihtiyaç yoktur.
Evet.
Gönülden gönüle görünmeyen kablolar uzanır. Ben sana harbiden tutuldum be. Aşık oldum kız.
Düşer aklıma bomboş Bu ne?
Sevmisən onu. Və sevə-sevə ayrıldın.
Azeri.
İndi də sevirsən. Gəl desə gedərsən.
Mən o yolunda ölərəm.
Hətta.
Ay.
Yəni birləşməyimiz də mümkün deyil.
Niye? Abi ya kadın çok sevmiş belli ya. Bak bunu hiçbir zaman unutmayın. Çok seven, çok ilgilenen her zaman kaybeder. Bu net. O yüzden sevmeyin lan.
Şaka yaptım tabii ki de, böyle bir hayata da başvurmayın böyle dedim diye.
Ben gelmiştim. Annem içeriye geç otur dedi bana. İçeriye geçip oturmuştum. Meyve suyu getirdi bana ilk başta. İçinde uyuşturucu varmış. İçtim ben onu. Birkaç dakika sonra zaten başım dönmeye başladı. Ondan sonra zaten abimin ve annemin konuştuğunu gördüm. Abim bana geldi, tecavüzde bulundu. Sonra babam geldi. O da aynı şekilde.
Ne?
Birkaç gün sonra köydeki de insanlar, köydeki insanlar da tecavüzde bulundu bana. Hiç güzel bir gün değil. Hiç güzel
Ay Allah.
Keşke böyle olmasaydı.
Abi çok kötü bir şey bu. Bak şöyle düşün. Tecavüz bir kadının yaşayabileceği en kötü şeylerden birisi. Bir de şunu söyleyeceğim burada. Kız diyor ki babam ve abim tarafından oldu bu diyor. Abi Allah belanızı versin sizin ya. Oğlum çok üzüldüm lan şu an. Yemin ederim bu olay cidden gerçekse ki kız anlatıyor yani gerçek. Allah bin türlü belanızı versin yani.
Gene kovulmuş.
Evet devam.
Kovulmadım, istifa ettim. Aman istifa etmiş. Elin hırsızına yataklık mı edeydin? Dünya yüzünde bir doğrucu Davut sen kaldın. Benzin istasyonunda ne oldu? Benzine deniz suyu katıyorlardı. Arabası olanlar düşünsün, sana ne? Sabahları sofraya çökmesini biliyorsun ama. Kalkmasını da bilirim.
Oy. Kemal Sunal be. Adam ya. Oğlum çok seviyorum ben Kemal Sunal'ı.
Kadınlar erkeklere, erkekler kadınlara benzedi. Üç kuruş için kardeş kardeşin gözünü oyuyor. Ahlak kayboldu, kadınlık kayboldu, erkeklik kayboldu, insanlık kayboldu.
Doğru söylüyor vallahi. Laflarının hepsinde haklı ya.
Gözlerinizi alamadan dakikalarca baktığınız bir şey var mı?
Annem.
Annem.
Canım anam, damarda kanım.
<laughs>
Babamın mezar taşında yazan bir söz vardır, kendi sözüdür.
Evet.
Sevginin diktiği dikişi kabirde melekler bile sökemezler. Güzel bir dikiş diktiğimizi düşünüyorum. Murat Bey'e de teşekkür ederim.
Çok kötü oldum ya.
Ay abi.
Vallahi helal olsun çocuklar ya.
Maşallah be. Maşallah böyle insanlar var mı hala?
Kimdi o?
Kemal Sunal.
İlk defa parasız olduğumu bilerek beni seven biri.
Ha, kaldım böyle biri.
Zengin olduğumu duyunca beni terk etti.
Şimdikiler de fakir olduğun için seni bırakıyor. Zengin olduğunu bildiği için sevmediği halde yanında duruyor.
O yüzden para avcısı kızlara paranızı yedirmeyin arkadaşlar.
Evet.
Mezunsun.
Evet.
Nerede mezunsun?
Amerika.
Sevgilin var mı?
Var.
Nerede?
Kaliforniya'da.
Ya çok
Bu niye böyle konuşuyor var? Kaliforniya'da.
Bu iğrenç bir konuşma tarzı ya.
Adı ne?
Neden?
Hayatım beni izliyor mu?
Ben izletmeye çalıştım aslında ama küfürler falan tam çevrilmiyor.
Sen çevirseydin küfürleri, yaşatsaydın ona.
E nereye kadar bir saat boyunca çevir çevir?
Bir saat boyunca küfür mü ediyorum ben?
<laughs>
Bebişko söyle ya, bir şey olmaz. Bu dediklerini de anlamaz o zaman her bok anlamıyorsa.
Ford, araba gibi.
Adı Ford mu?
Ne?
Soyadı ne?
O kadarını da söylemeyeyim.
Ya söyle, bir şey olmaz ya.
Hayır bulurlar falan.
Ya bulmazlar ya. Üf, kim Ford'u?
<laughs>
En çok neyinden etkilendin onu söyle. Amerikalı olmasından mı?
Yakışıklı.
Yakışıklı. Tamam da neyini yakışıklı buldun hayatım Ford'un?
<laughs> Oğlum bu konuşanlar çok komik bir şey ya. Ciddiyim bak. Her izlediğimde bir gülme krizine giriyorum bunu yani. Evet.
Acısına iyi gelen bir şey söyleyin. Başka bir kadın.
Süpersin dostum. İşte böyle. İşte böyle. Evet.
Dün gece bir öpüşme krizi yaşandı da.
Öpüşme mi? Nasıl öpüşme?
Göstereyim mi?
<laughs> Çok güzel. Güzel taktik yani. Uygulanabilse aslında evet. <laughs> Burada ne oluyor?
Kaybolunca da bağırır. İmdat! Yardım yok mu Tolga?
Asya sesime gel! Asya! Asya ne olur çıkar beni buradan, ayağım sıkıştı gel.
Az önce ne diyordun, şimdi ne oldu? <laughs> Evet, videomuzun sonuna geldik. Eğer bu tarz videoların daha çok gelmesini istiyorsanız kanala abone olup videoya like atıp tüm bildirimleri açık hale getirmeyi unutmayın. Şimdilik kendinize çok çok iyi bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.